Bugün 10 Kasım, 10 Kasım'ı anmak, Kepez'e yakışır bir şekilde anmak bizim görevimizdi. Kepezli'nin hakkıydı ve bunu arkadaşlarımız layıkıyla yaptı. Onlara lütfen bir alkış. Teşekkür ediyorum onlara. Bugün 10 Kasım. Üzülebilirsiniz. Yüreğiniz sıkışabilir. Yaşamınız alt üst olabilir. Mutsuz, şaşkın, umutsuz olabilirsiniz. Ben de diyorum ki atam, her zaman seni seveceğiz. Her zaman senin izinde gideceğiz. Hiçbir zaman seni unutmayacağız. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.